Bak bu da çok güzeldir. Bütün renkler aynı hızla kirleniyordu. Birinciliği beyaza verdiler. İki mısraya ne çok şey sığdırmış değil mi?
Ne kadar güzel, ne kadar çok şey sığdırmış. Ama istersen biraz ara ver de sohbet edelim. Şu işe gitmeden önce bir kahvaltı edelim dedik. <laughs> Şiir dinletisine çevirdin ya.
Ne yapayım abi? Ben Türkçe öğretmeniyim.
Ha matematik öğretmeni olsan 2 dakikada bize Pisagor teoremini öğreteceksin yani. A kare eşittir B kare artı C kare.
Tamam abi, kinaye yapma. Ben de seni şiirden anlayan bir adam zannetmiştim.
Abi şiirden anlarım. Ayrıca Özdemir Asaf'ı da çok severim. Ama baksana hava güzel. Güzel kızlar varken.
Güzel kızlar ha?
Baksana oğlum şuradakine. Şiir gibi şiir.
Ha bir de şiir gibi. Selena'ya gelince Güley'i anlatayım da gör bakalım şiir mi yoksa cinayet romanı mı?
Sen bana bunu hep yapıyorsun ha. Sen kimden taraftasın abi?
Bilemem.
Giymeyeceksin kızım, giymeyeceksin. Ben sana demedim mi kaç kere mini etek giymek yok diye?
Ama bu etek mini değil ki Muhittin. Baksana diz kapağımın altında.
Ha, bir de yukarıda olacaktı öyle mi? Bana bak kızım, beni deli etme, patlatacağım bir tane ha.
Tamam aşkım, kızma.
Bu bluz ne? Bu bluz ne?
Ne var bluzumda?
Transparan transparan dolaşıyorsun. Her tarafın gözüküyor.
Muhittin yuh artık ya.
Lagaluga yapma lan bana. Konuşma. Kadınsan kadınlığını bil, hanımefendi ol.
Aman Muhittin tamam ya. Uzun giyerim bundan sonra.
İç çayını, iç çayını.
Herif tam Hanzo çıktı.
Hanzo ki ne Hanzo.
Abi böyle güzel kızların böyle adamların yanında ne işi var anlamıyorum ya. Bir de adalet mülkün temelidir derler. Nerede bu adalet?
Gerçekten de adam sağlam Hanzo'ymuş ha.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Galiba kızlar böyle davranan adamlardan hoşlanıyor. Acaba biz de mi böyle davransak?
Sağ ol abi, ben almayayım. En nefret ettiğim tiptir. Hele Selena, iyi ki yok burada. Yoksa dayanamaz gidip adama çıkışırdı sen nasıl kız arkadaşına böyle davranıyorsun diye.
Evet abi. Eğer Selena'yı birazcık tanıyorsam <laughs> şu an o adamın yakasına yapışmıştı. Ben gidiyorum yoksa işe geç kalacağım. Görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Ben de çayımı içip çıkacağım zaten.
Evet. Bu haftaki ödülümü nerede kullanacağım belli oldu. <laughs> Bakalım Selena sevgilisinden bir Hanzo yarattığımı öğrenince ne yapacak?
Bu ne ya?
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Böylesi bir İstanbul beyefendisinden bir ayı yarattım. Ayı oğlu ayı. <laughs> Tükür tükür. <laughs> Şuna bak ya.
İşte geldik.
Ah, Bizans.
<laughs> Evet, evet. Selena, beni buraya getirdiğine öyle mutlu oldum ki. Ama etrafta hiç Bizanslı göremiyorum.
Evet, bak etrafta hiç Bizanslı yok. Bak seni burada görürlerse bu bizim için çok tehlikeli. Başımız belaya girebilir. O yüzden hadi eve gidelim.
Biraz daha ne olursun.
Telefon. Nerede?
<laughs>
Efendim?
Selena ne haber? Koray ben.
Aa, iyiyim sağ ol Koray. Sen nasılsın?
İyi iyi. Sana yemeğe geliyoruz, haberin var değil mi?
Aa, bana yemeğe mi geliyorsunuz?
Bir şey lazım mı diye aradım. Cips, kola veya istersen tatlı ya da pasta da alabilirim.
Yok yok gerek yok. Ben her şeyi hallederim.
İyi tamam, yemekte görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Hoşça kal. Battal Gazi, hadi gitmemiz lazım.
Nereye gidiyoruz?
Ya seni benim evime götürecektim ama şu anda orası olmaz. Sana bir yer bulacağım. Hadi gidelim.
<laughs> Güne Selena'nın sevgilisini ayıya çevirerek çok güzel bir başlangıç yaptım. Ama durmak yok Hades. Hızlı başladığım güne süper kötülükler yaparak devam etmeliyim. <laughs>
Söylediğim bakanlık müsteşarının telefonuna böcek yerleştirdin mi?
Evet. Tüm konuşmalar kaydediliyor.
Güzel. Öncelikle işimize yarayacak bir şeyler yakalarız konuşmalardan. Sonra da şantaj yapıp önümüzdeki ayki ihaleyi bizim ülkenin şirketlerinden birisinin kazanmasını sağlarız.
Güzel.
Wow! Casuslar! <laughs> Şantaj, ihaleye fesat karıştırma, rüşvet, bunlar en sevdiğim güzelliklerdir. Ama madem casussunuz, neden daha fazlasını yapmıyorsunuz? Neden bu kadar basit şeylerle yetiniyorsunuz ki?
Alex, neden telefon dinlemelerle yetiniyoruz?
Ne yapalım?
Mesela bir yerlere bomba yerleştirin. Ülkede iç karışıklıklar çıksın. <laughs> İnsanlar birbirlerine düşsün. Ve birbirlerini öldürmek için de gelip sizin ülkenizden silah alsınlar.
Gidip bir yerlere bomba koyalım bence. Böylece iç karışıklık çıkar. İç karışıklık savaşa dönüşür ve gelip bizden silah alırlar.
Vay, nereden geldi aklına durduk yerde?
I don't know. İçimden bir ses duydum sanki.
Ya.
Evet, böyle tavuk boğazlar gibi bir ses duydum gibi oldu.
Yok.
Ama neyse, hadi işe koyulalım.
Alright, let's go.
Tavuk boğazlar gibi böyle bir ses. Sen önce Türkçe konuşmayı öğren be. Karizmatik ses tonundan ne anlarsın zaten. Neyse, siz bombayı yerleştirin de. <laughs> Daha kargalar kahvaltısını yapmadan bir sürü güzel kötülük yola çıktı bile. Hadi bakalım Sarı Yelloz. Bu sefer beni geç de göreyim. <laughs> Sarı Yelloz mu? Fitnat beni andı herhalde. <laughs> Kötü kötüye benziyor tabii.
Ay, yine aynı şeyler, yine ortalık süpürülüyor, yine toz alınıyor, yine bilmem. Kapat şunu, kapat, kapat, istemiyorum, kapat. Ah. Kader, bu tavanı ne zamandır fırçalamıyorsun sen?
Tavanı mı? Tavan fırçalanmaz ki Aslı Hanım.
Kim demiş fırçalanmaz diye canım? Tabii ki fırçalanır. Ay ay, bıktım ben sizin gibi hizmetçilerin klasik temizlik anlayışından, gerçekten bıktım yani. Biraz yaratıcı olun. Beni şaşırtan temizlikler istiyorum ben. Mesela bir gün tavanları sil, bir gün halının altını sil, bir gün mesela belki coşarsın, piyanonun tuşlarının altını temizlemek istersin. Böyle şeyler istiyorum, anladın mı beni?
Peki Aslı Hanım, madem öyle istiyorsunuz.
Aslıcığım 30 defa söyledim şu kravatları makinede yıkamayın diye. Bunlar kuru temizlemeciye gidecek.
Ah canım benim, ay çok özür dilerim hayatım. Adam 30 defa söyledi, size 60 defa ilettim değil mi? Ay siz beni delirtecek misiniz? Hepinizi de işten atacağım, olan o olacak işte.
Hayatım, hayatım büyütme tamam. Ya dikkat edin ne olursun.
Ay canım dikkat ederim, sen hiç merak etme. Yani kendi şahsi gayretimle alıp kuru temizlemeciye götürüp getireceğim. İnan bana canım.
Tamam sağ ol. Kader bu arada sen geldiğin günden beri hiç izin yapmadan çalışıyorsun. Haftada bir izne çıkmıyor musun sen?
Bilmem, öyle bir iznin mi var?
Gayet tabii var kızım. Her çalışanın haftada bir gün çalışma izni vardır.
Siz bilirsiniz Ekrem Bey. Olmaz diyorsanız izin yaparım ben de.
İyi tamam.
Aa, hayatım ayda bir bari gitseydi.
Olur mu hayatım, haftada bir.
15'te olsun.
Aslıcığım ben haftada bir diyorsam haftada bir bir bildiğim var. Bugün günlerden ne?
Perşembe.
Tamam. Bundan sonra perşembe günleri senin izin günü. Bugün izinlisin tamam mı? Şimdi git güzelce gez, toz, eğlen, ne yaparsan yap.
Teşekkür ederim Ekrem Bey. Allah sizden razı olsun.
Git ne yapalım? Ekrem Bey izin verdi. Git hadi git, tamam. Ay, rencide etmeyeceğim hadi.
Teşekkür ederim.